Merhaba sevgili dinleyen. Bir çiçek boy veriyor toprağından. Bir çocuk gülümsüyor pencereden bana doğru. Bir ağaç sarılıyor köklerinden köklerime. Sıcacık bir el sırtımı sıvazlıyor. Deniz kokuyor kıyısından geçerken masmavi. Ve gece o caddede karşıdan karşıya geçmeyi beklerken kafamı kaldırıp gördüğüm o tek parlak yıldız. Hepsi birden kalbime yumuşacık ve çok ferah bir his bırakıyor. Dudaklarım yukarı kıvrılıyor, gözlerim parlıyor. Yani böyleyken ben kendimi mesut mu sanmalıyım? Böylece karşılaşmalarda bugün Orhan Veli seninle Dalga şiiriyle konuşuyor. Mesut sanmak için kendimi ne kağıt isterim ne kalem. Parmaklarımda sigaram, dalar giderim mavisinden içeri karşımda duran resmin. Giderim deniz çeker, deniz çeker dünya tutar. İçkiye benzer bir şey mi var? Bir şey mi var havada deli eder insanı, sarhoş eder. Bilirim, yalan. Hepsi yalan. Taka olduğum, tekne olduğum yalan. Suların kaburgalarımdaki serinliği, İskotada uğuldayan rüzgar, haftalarca dinmeyen motor sesi, yalan. Ama gene de, gene de güzel günler geçirebilirim. Geçirebilirim bu mavilikte, suda yüzen karpuz kabuğundan farksız. Ağacın gökyüzüne vuran aksinden, her sabah erikleri saran buğudan, buğudan, sisten, ışıktan, kokudan. Ne kağıt yeter ne kalem, mesut sanmam için kendimi. Bunların hepsi, hepsi fasafiso. Ne takayım, ne tekneyim. Öyle bir yerde olmalıyım. Öyle bir yerde olmalıyım ki ne ışık, ne sis, ne buğu gibi, insan gibi.
Karşılaşmalarda bugün Orhan Veli'den Dalga şiirini dinledin. Bildiğimiz ama unuttuğumuz, bazen sakladığımız yahut bazen arkasına saklandığımız bir takım duygularımızla karşılaşmalarda tekrar şairler ve şiirleri aracılığıyla buluşmaya diyor, kalbini saracak olan o yumuşak ve ferah hissi adlandırmadan, karşılaştığında sadece farkına varıp kıymetini bileceğin, kalbinde sıcacık bir anı olarak bırakacağın günler olmasını diliyorum.